Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nesine ATM para yatırma, kolay ve hızlı ödeme başlıklı videoda, Türkiye'nin en popüler online casinolarından biri olan 7 Slots'ta nasıl kolayca kazanç sağlayabileceğinizden ve etkili oyun stratejilerinden bahsedeceğim. Eğer siz de online casino oyunlarında nasıl daha fazla kazanabileceğinizi merak ediyorsanız, bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca, videonun altında bu oyunun linkini bulabilirsiniz. Hemen deneyip şansınızı test edebilirsiniz. Öncelikle 7 Slots sitesinin avantajlarından bahsedelim. Bu platform, hızlı para yatırma ve çekme yöntemleriyle oyunculara büyük kolaylık sunuyor. Özellikle ATM ile para yatırma seçeneği, Türkiye'deki kullanıcılar için en hızlı ve güvenilir yöntemlerden biri. Kolay ve hızlı ödeme özelliği sayesinde dakikalar içinde hesabınıza bakiye aktarabilir, hemen oyuna başlayabilirsiniz. Online kasinoda kazanmak sadece şansa bağlı değildir. Doğru stratejiyle hareket eden oyuncular, uzun vadede çok daha yüksek kazançlar elde ederler. Örneğin, slot oyunlarında küçük bahislerle başlamak ve oyunun dinamiğini anlamak oldukça önemlidir. Ardından, kazanma frekansınıza göre bahis miktarınızı yavaş yavaş artırabilirsiniz. Bu şekilde riskinizi dengede tutarken, büyük kazanç fırsatlarını da yakalayabilirsiniz. 7 Slots'ta oynarken en çok dikkat etmeniz gereken konulardan biri de oyun seçimi. Her slot oyununun volatilitesi farklıdır. Bazı oyunlar sık sık ama küçük kazançlar verirken, bazıları daha seyrek ancak büyük kazançlar sunar. Yeni başlayanlar için düşük volatiliteye sahip oyunlarla başlamak, strateji oluşturmak açısından çok daha faydalıdır. Zamanla deneyim kazandıkça, yüksek kazanç potansiyeli sunan oyunlara geçiş yapabilirsiniz. Bir diğer önemli nokta, bonus fırsatlarını akıllıca değerlendirmektir. 7 Slots, yeni üyelerine hoş geldin bonusları ve bedava dönüşler sunuyor. Bu promosyonları doğru şekilde kullanarak, yatırdığınız miktardan çok daha fazla oyun süresi elde edebilirsiniz. Bu da kazanma şansınızı artırır. Kazanmak için bir diğer strateji, bütçe yönetimi yapmaktır. Oyuna başlamadan önce ne kadar yatırım yapacağınızı ve hangi noktada duracağınızı belirlemek, sizi kayıplardan korur. Unutmayın, profesyonel oyuncuların en büyük farkı, duygularıyla değil planlarıyla oynamalarıdır. Eğer oyun sırasında birkaç kez üst üste kaybederseniz, panik yapmayın. Oyunu bir süre durdurun, stratejinizi gözden geçirin ve tekrar daha sakin bir şekilde devam edin. Online casinolar sabırlı oyuncuları ödüllendirir.
7 Slots'un en güzel yönlerinden biri de, canlı destek ve Türkçe arayüz sunmasıdır. Herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, müşteri temsilcileri size 7/24 yardımcı olur. Ayrıca site, Türkiye'deki tüm büyük bankalarla uyumlu olduğu için, ATM yatırma işlemleri hem hızlı hem güvenlidir. Eğer bu anlattıklarım size ilginç geldiyse, videonun altındaki linkten hemen 7 Slots'a gidip kendi şansınızı deneyin. Kolay ve hızlı ödeme sistemiyle birkaç dakika içinde oyuna başlayabilir ve kazancınızı artırabilirsiniz. Unutmayın, doğru strateji, sabır ve dikkatle hareket eden oyuncular her zaman kazançlı çıkar. Son olarak, her oyun oturumundan önce hedef belirlemeyi unutmayın. Küçük ama düzenli kazançlar, uzun vadede büyük birikimlere dönüşebilir. Online kasinoda başarı, anlık heyecanlardan çok, planlı bir oyun anlayışla elde edilir. Şimdi siz de 7 Slots dünyasına adım atın, oyunların heyecanını yaşayın ve kendi stratejinizi oluşturun. Nesine ATM para yatırma, kolay ve hızlı ödeme sistemi sayesinde, oyuna başlamak artık her zamankinden daha kolay. Şans sizinle olsun.